Görünmüyor Şevval Hanım.
Peki. Şimdi dün Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında bir üçlü, üçlü zirve önerisinde bulunmuştu. Hemen o açıklamadan birkaç saat sonrasında da Beyaz Saray'dan açıklama geldi. Trump sıcak bakıyor bu üçlü zirveye diye. Kremlin sıcak bakmadığını da söyledi. Ama Trump'ın bu kadar istekli olması nasıl yorumlamamız gerekiyor acaba? Trump'ın menfaati ne burada? Çünkü o biliyoruz ki çok pragmatik bir lider aslında.
Şimdi aslında Trump biliyorsunuz görevi devraldıktan e, almadan önce şöyle bir söylemi vardı. Yani yirmi dört saate bu savaşı bitirebileceğini e, söylüyordu.
Evet.
E, yani ne kadar geçti? üç dört ay geçti ama savaş e, en e, ağır şiddetiyle devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
İkincisi e, şöyle bir yöntem izledi Trump. E, uluslararası ilişkilerde kullanılan bir terim vardır. Havuç ve sopa e, terimi.
Hı hı.
Ama e, ilk başta zayıf taraf olarak gördüğü Zelenski'ye e, başkanlık sarayında da onu ağırlayarak tüm kamuoyunun önünde aşağıladı.
Hı hı.
E, sopayı hep Zelenski tarafına gösterdi.
Evet.
Putin'e ise hep havuç tarafını havucu gösterdi. Ve Putin'le e, en az iki üç kere iki saatten fazla telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini ve bu görüşmelerin çok iyi geçtiğini dile getirdi. Tam aksine ama Zelenski üzerinde çok inanılmaz bir baskı uyguladı. Ee, yani sizin elinizde hiçbir kartınız yok, you have no card meşhur ifadesini kullanarak e, hiçbir kartınız yok, e, barıştan başka hiçbir seçeneğiniz yok.
Hmm.
E, iki bin on dört öncesi sınırları unutun ve Rusya ile anlaşın, yoksa ülkeyi ve iktidarı kaybedeceksiniz diye kamuoyu açık bir şekilde, kamuoyuna açık bir ortamda dile getirdi.
Evet. Hatta o kart meselesinden sonra şimdi Ukrayna'nın geçen günkü saldırısından sonra da yapay zeka ile Zelenski'ye bir kart ceketi yapmışlar.
Evet. Evet. Demek ki neymiş? Yani Ukrayna'nın, e, tabii Ukrayna değil, bunu Avru- Avrupa devletlerini e, es geçmemek lazım burada.
Elinde kartlar var demek ki. Hı hı.
Fazlasıyla birkaç tane kartın olduğunu gördük. Ve bu seçim meselesinde Trump gündeme getirdi.
Hı hı.
Yani diyor, dedi ki Z S halk desteği yüzde üç oranında. Şimdi bu gerçeği yansıtan şeyler değil. E, şimdi Zelenski'nin seçim iki bin on dokuzda seçildi. Evet, bir seçim yapması gerekiyor ama bizim anayasamızda var. Yani olağanüstü hal durumlarında, savaş durumlarında e, devlet başkanına e, seçimleri bir sene, bir sene içerisinde de bu süre savaş devam ederse yine belirli sürelerle erteleme hakkı veriyor.
Seçime gidilmez. Hı hı.
Yani bundan dolayı Zelenski'ye vurmanın bir anlamı yok.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi, konu seçim meşruiyete geldiği zaman burada haksız çıkacak taraf Putin'dir.
Putin'dir.
iki binden itibaren Rusya'yı yönetiyor. iki üç defa anayasa değişikliği yaptı ve iki bin otuz beşe kadar başkan olarak kalma yolunu açtı.
Hı hı.
Dolayısıyla burada şey tarafı, yani uluslararası hukuk anlamında, iç hukuk anlamında da eli güçlü olan taraf Zelenski. Bunu belirtmek lazım.
Evet.
İkinci husus şu. Şimdi Trump dediğim gibi ilk başta Zelenski üzerinde öyle bir baskı kurdu ki istihbarat desteğini de azalttı. Amerika vermedi. Bir takım lojistik destekleri kesti. Ama Putin'le kurduğu diyalog, özellikle bu Riyad'daki görüşmelerden sonra artık Trump şuna ikna olmaya başladı. Putin'le barış yapılması Trump'ın istediği barışın yapılması mümkün değil. Çünkü talepler çok, demin de söyledim, maksimalist talepler.
Evet.
Yani işgal ettiği toprakların uluslararası hukuk anlamında Rus toprağı olarak tanınmasını istiyor.
İstiyor.
Yetmiyor, hiçbir şekilde garanti istiyor. Ukrayna'nın tarafsızlığı konusunda askeri olarak sınırlı bir askeri birliğe sahip olması. Yani şunu istiyor, kapitülasyon dayatıyor Ukrayna'ya, kendisinin uydu devleti olarak görmek istiyor. Ve belli ki Trump artık Ukrayna-Rusya savaşında geleneksel Amerikan politikasına döndü. Yani özellikle de kongredeki Ukrayna destekli senatörlerin burada çok payı var. Trump'ı ikna ettiler ve kendileri bu biliyorsunuz İHA saldırısında Amerika'ya bilgi vermediklerini söylediler ama bir şekilde o bilgi gitmiştir ve bunu engellemedi Amerikalılar.
Hatta Amerika'nın e, Ukrayna'ya bu konuda yardımcı olduğuna dair bir takım iddialar var ama orada o zaman soru şu, o zaman bu bir NATO saldırısına dönmüş olmuyor mu diye.
Zaten
Sonra dediler ki aslında Avrupa'nın bir desteği var burada, Avrupa istihbaratının.
şimdi ben şöyle düşünüyorum. Ben vur emrinin, vur emrinin Avrupa'da başkentlerinden alındığını düşünüyorum.
Hı.
Evet, Amerika'ya, Trump yönetimine bilgi verilmiştir. Ancak Trump Zelenski'ye karşı bu olumsuz tutumundan sonra Avrupa devletleri kenetlendiler.
Hı hı.
Yani Kral Charles dahil Zelenski'yi kendi sarayında ağırladı. En güçlü şekilde desteği vereceklerini söylediler. Ve milyarlarca dolarlık savunma bütçelerinde artışa gitti Avrupa devletleri. Yani o süreci Ukrayna'da çok iyi yönetti. Yani Trump'la o olumsuz süreci çok fazla şey yaparak, zamana yayarak çok iyi bir mineral anlaşması imzaladı Amerika Birleşik Devletleri ile.
Hı hı. Hı hı.
Gelinen nokta itibariyle artık biz Amerika'nın net bir şekilde Ukrayna'yı destekleyen pozisyonuna geldiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, ama e, işte Trump da şunu gördü. Birkaç defa e, şeyle görüştüğünde Putin'le görüşüyor. Görüşmenin çok iyi geçtiğini dile getiriyor. Ama ertesi gün Putin üç yüz drone'la, beş yüz drone'la Kiev'i, Ukrayna'yı bombalıyor.
Hı hı.
Ve dolayısıyla şunun da farkında artık Amerikalılar. O Zelenski'nin, o Trump'ın ilk dönemindeki baskı da artık üzerinden kalktı. Bu baskı Putin'e doğru yönelmeye başladı. Burada şunu belirtmek lazım. Uluslararası hukuk anlamında Ukrayna'nın eli çok güçlü. E, toprakları işgal edilmiş.
Hı hı. Evet.
Yani şu bir gerekçe olamaz. NATO blokuna dahil olma isteği, Avrupa Birliği ile iyi ilişkiler olmanın karşılığı senin başka bir ülkenin topraklarını yüzde yirmiye kadar işgal etmen için gerekçe vermez.
İşgal etmen hakkı tanımaz. Evet.
Ukrayna bu anlamda eli çok güçlü ve son saldırıyla birlikte belki birazdan onu konuşuruz.
Hı hı.
Ee, Ukrayna, Amerika tarafından da Rusya'ya karşı yaptırımlar, yeni yaptırımlar gelebilir. Ukrayna'ya yönelik destek de giderek artabilir.
Hı hı. Peki. Şimdi e, barış masasında